Türkiye'ye en kaliteli supplement fabrikasını kurduk.
İnanılmaz iyi.
Avrupa'da ne varsa Türkiye'de de aynısı olsun. Biz neden geri kalalım? Denediğinizde kafa yiyeceksiniz.
Işığı kapatalım rica edebilir miyim? Bak! Bunun da buradan haberini vereyim. <laughs> Şöyle YouTube'u şöyle bir sallayalım, kendine gelsin ya. Yo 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 YouTube. Yeni videomuza hoş geldiniz. 8 ay aradan sonra <laughs> sizlere öyle bir sürprizimiz var ki çok çılgın bir şey yaptık bence. Çok da gurur verici bir şey aslında. Türkiye'ye en kaliteli supplement fabrikasını kurduk. Bunu tabii ki üçümüz yapmadık arkadaşlar. Bunun bir ön hikayesi var. 3 sene önce Almanya'ya gitmiştik. Tamamen bu sebeplerden dolayı Türkiye'de doğru düzgün bir supplement markası bulamadığımızdan, ham maddelerin kalitesiz oluşundan, temizlik şartlarına uygun olmadığı şekilde biz niye Avrupa'da kullandığımız şeyi buraya getirttiremiyoruz? Neden orada üretilen bir şey burada üretemiyoruz? Neden onların başardığı kaliteyi, onların elde edebildiği kaliteyi biz neden Türkiye'de yapamıyoruz? 3 sene önce bu sorularla kalktık gittik Almanya'ya.
Hamburg'a gelmemizin sebebi arkadaşlar, şaka maka bir yana Türkiye spor adına çok önemli kararlar veriyoruz şu an.
Das ist eine Tür an den Grundtank. Da steckt der Machen. Der Hafenlotse steigt nachher gleich da aus am Hafen.
Hani biz bu spora başlarken zaten size şunu demiştik.
Da steigt der Elblotse dort ein.
Biz Avrupa'da ne varsa Türkiye'de de olmasını istiyoruz.
Der fährt dann bis zur Elbmündung mit, auf die Nordsee.
Evet.
Türkiye'de bu spor Avrupa'daki gibi yaşansın. Bir yaşam tarzı olsun.
Also zwei Lotsen in Hamburg einzulaufen, steht da zur Seite stehen.
İnsanlar zorluk çekmesin. Şu an aklımızda güzel fikirler var. Büyük adamlarla, gerçekten çok güçlü insanlarla kendimizi bir ettik ve güzel bir şeyler ortaya çıkacak.
Ich weiß nicht, links gerade interessanter. Rechts haben wir aber schön Copacabana in Hamburg, den Elbstrand.
Bu vakit de yaklaştığında biz sizleri buradan zaten haberdar edeceğiz.
12 Kilometer bis Blankenese hin.
İşte bu supplement işinde piyasa liderleriyle bir masaya oturduk. Çok ciddi çalışmalar geçirdik. Sonucu 3 sene sonra bugün fabrikayı kurduk. Şirket ortaklarımızdan da birkaç abilerimizi de tanıtacağız. Şirket sırrından dolayı her yeri çekmemiz yasak olduğundan sizlere böyle kısım kısım bazı yerleri sadece göstereceğiz. İnanılmaz heyecanlıyız. Bu ürünle gerçekten sizlere layık bir şey yaptığımızı düşünüyoruz. Bizi biliyorsunuz, bizim böyle bir kalite takıntımız var. Kendimiz kullanmadığımız bir şeye başkasına da asla kullandırtmayı tavsiye etmiyoruz. Tebrik ederim lan, iyi iş çıkardın. Helal olsun.
Hayırlı olsun. Bugün iyi hissetmiyorum kendimi. Normalde gelmeyecektim videoda. Zar zor geldim.
Reco bugün biraz hasta. Ben Reco'ya hastalığı bulaştırdım. İnşallah
Ben Yahya'ya bulaştırdım, Yahya Reco'ya bulaştırdı, öyle diyelim.
<laughs> paslaşıyoruz aramızda.
Bu videoda ürünü de birazdan göreceksiniz. Dizaynını göreceksiniz, içeriğini konuşacağız, vizyonu konuşacağız. Instagram'da buraya etiketliyoruz. Kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Sizden gelen soruları burada iş ortaklarımızla beraber cevaplayacağız. Aklınıza neler takılıyorsa, supplement hakkında, ham madde hakkında, neden Shredded Brothers böyle bir şey kalkıştı, neden bunu yaptık?
Evet.
Zaten Yahya'nın dediği gibi bundan 3 sene önce Hamburg'a gittiğimizde orada da aynısını demiştik. Avrupa'da ne varsa Türkiye'de de aynısı olsun. Biz neden geri kalalım? Siz neden en iyisini kullanmayasınız? Neden başkaları kullansın, siz kullanmayın?
Aynen.
Ve burada arkadaşlar Take HIQ Instagram sayfasında biz bir çekiliş yapmıştık. 10 tane kişiye supplement'i dağıtmıştık. Onların feedbacklerini şimdi bir alalım bakalım nasıl bulmuşlar.
Merhabalar. Öncelikle çekilişi kazandığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Ürünü kullanım sağladım. Kolay çözünebilirliği, aroması, lezzeti, antrenmandaki hissiyatı mükemmel. Çok teşekkür ederim tekrardan buradan Shredded Brothers ve HiQ ailesine.
Öncelikle Yahya, Resul ve Recep kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir ürün çıkarttılar. Antrenmanda ekstra güç ve pump hissiyatını bayağı arttırıyor. Tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese selamlar.
Öncelikle merhaba. Bugün ürünü kullandım. Etkisini aniden gördüm. Tadı diğer supplementlere göre çok güzel. Daha farklı bir tadı var. Etkisi de çok güzel. Bence yattığım zaman, drop setli girdiğim zaman 10 tekrarı çıkartamıyordum. Ama bunun sayesinde direkt çıkarttığım bugün. Etkisini çok güzel gördüm. Yani terlemeler oldu tabii. Vücutta karıncalanma oldu. Etkisini gördük. Shredded Brothers'a çok teşekkür ederim.
Mesut Cebeci ailesinden selamlar. Ürünü hemen kullandık. 15 dakika beklemeye gerek yok. Saniyesinde etkisini gördük. Vücut ısınmaya başladı ve karıncalaşmaya başladı. Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar ürün mükemmel, iyi pump yapıyor. Hayatımda böyle pre-workout içmediydim. Zaten görüyorsunuz pump'ı, söylemeye gerek yok. Enfes. Arkadaşlar içeriğini de okudum. Çok güzel içeriği var. Teorin var, kafein var. HiQ Nutrition ailesine çok teşekkür ederim. Resul abiye, çalışanlara çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, arkadaşlara denettirdim. Şu an kendisi burada. Nasıl ürün?
Çok güzel, ben çok beğendim ürünü.
Arkadaşı görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Pump oluyor yani.
Mükemmel. Görüşürüz.
Hepinize merhabalar. 2 gün önce çekilişine katıldığım ve kazandığım bu güzel ürün bu sabah itibariyle elime ulaştı. Ulaştığı gibi de zaten kullandım bu ürünü. Antrenman öncesi 10 dakika sonra etkisini zaten hemen gösterdi. Enerjisi bakımından gerçekten mükemmel bir ürün. Yani 1 saat normalde bir antrenman yaparım ben günlük. 2 saat bugün yaptım. Gerçekten mükemmel bir enerji veriyor. Paketi bakımından da gerçekten çok güzel bir şey hazırlamışlar. Tadına gelince de önceki kullandığım ürünler hep basık kalırdı tadı anlamında. Ama bu tadını gerçekten belli ediyor. Çok güzel bir tadı var. Özellikle tadına çok bayıldım. Enerjisini zaten tartışılmaz. Shredded Brothers ailesine gerçekten hayırlı olsun diyorum. Çok güzel bir ürün çıkarttılar. Başarıların devamını diliyorum. İyi günler diliyorum. Teşekkür ederim.
Öncelikle merhabalar. Bugün ürünle ilk antrenmanımı yaptım. Daha önce çok pre-workout denedim. Gerçekten tadı, performansı etkisi gerçekten muazzam arkadaşlar. Zaten ürünü kullandığınızda siz de anlarsınız. Gerçekten Shredded Brothers farkı arkadaşlar. Hepinize öneriyorum.
Gerçekten mükemmel bir şey valla. Emeğinize sağlık Resul abi, Recep abi, Yahya abi. Böyle bir şey yok ya. Öyle bir pump oluyor ki abi anlatamam ya. Karıncalanma falan geliyor. Mükemmel ya. Bu adamlar kalitesiz bir şey yapmıyor ya. Vallahi helal olsun.
Merhaba arkadaşlar, Shredded Brothers'ın düzenlemiş olduğu çekilişten kazandığım ürün için teşekkürler. Ürünün kullanımı gayet güzel, gayet rahat, limon aromalı, gayet güzel pump, enerji, güç aldım. Antrenmanda hatta yerimde bile duramadım diyebilirim. Shredded Brothers'a ürünü bana gönderdiği için çok teşekkürler.
Ürün çok iyi.
Merhabalar, ben Fatih. HiQ ekibine çok teşekkür ediyorum. Çekilişten kazanmış olduğum supplement elime ulaştı ve deneyimleme fırsatım oldu. Ürün ambalajı gayet hoş ve tadına gelirsek tadı gerçekten bağımlılık yapıyor. Limon aromasıyla beraber gayet hoş ve size enerji katıyor. Antrenmanlarda özellikle son iki set çıkmazken yani sizi özellikle body'niz varmış gibi size yardımcı oluyor ve pump etkisi çok yüksek. Kullanmanızı tavsiye ederim. Kullanmadan bilemezsiniz. Bundan sonra HiQ.
Dediği gibi de feedbackleri gördük. O yüzden Take HiQ kesinlikle takip edin. İleride böyle çekilişleri kaçırmamak için. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Tat olarak sadece bize özel yapıldı. Yani dünyada böyle bir aroma karışımı yok. Yani özel.
Spicy Lemon.
Spicy Lemon.
Adı bile çok güzel. Neyse şimdi çok fazla uzatmadan şirket ortaklarımızı tanıtacağız. Onlara da şimdi birkaç sorular soracağız.
Instagram'dan sizin sorduklarınız da gelecek bu arada.
Türkiye'nin en kaliteli supplement fabrikasını kurduk diyorsak bunu sadece öylesine söylemiyoruz. Neden en kaliteliyiz gibi soruları şimdi şirket ortaklarımıza soracağız. Onlar size daha detaylı, daha güzel bir şekilde anlatacaklar. Let's go! Evet, şu an sizlere şirket ortaklarımızı Ramazan abi ve Tarık abiyi tanıtmak istiyorum. Tarık abi zaten birkaç videodan tanıyorsunuz muhtemelen. Trabzon'un fırtınası, Karadeniz fırtınası. Ramazan abim. Selamünaleyküm abi, öncelikle nasılsın abi, iyisin?
İyiyim. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Ben de iyiyim abi, çok sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
Abi herkese özel.
Aynen, aynen.
Evet. Videonun girişinde bir artistik yapayım dedim ama aslında boş bir artistik yapmadım. Dedim ki Türkiye'nin en kaliteli supplement fabrikasını kurduk. İnsanların kafasına soru işareti oluşabilir. Bizi şu an Türkiye'de en kaliteli kılan faktörler nelerdir abi? O kadar üretici varken Türkiye'de bizi onlardan ayırt eden veya bizim kalitemizi daha iyi kılan faktörler nelerdir mesela? Bunları insanlar eminim merak ediyordu.
Bizim arkamızda zaten bir Alman ortak var. Know-how oradan geliyor.
Evet.
Onların uzun zamandır Almanya'da bir üretimleri var.
Evet.
Almanya'daki pazarda çok ciddi bir konumları var.
Aynen.
Çok başarılı ilerliyorlar. Onların bilgisi, tecrübesi var. Onların desteği var. Ham maddemiz, her şeyimiz, standartlarımız onların öngördüğü şekilde yapıldı. Dediğim gibi onlar da bütün ham maddeler de zaten yurt dışından geliyor, Almanya'dan geliyor. Biz oradaki standartı tutturmaya çalışıyoruz.
Bizi ayrıyetten farklı kılan şeylerden bir tanesi de kurmuş olduğumuz tesisi normal Avrupa standartlarında kurduk. Yani bütün makinelerden içeriye yapılan bütün işlemler hepsi HACCP, GMP, ISO 9001 artı BRC sertifikasyonuna uygun bir tesis yaptık biz.
Tam şu girişten böyle bakıyorsun falan. Mesela Almanya'da eğer fabrikalarda hiç çalıştıysanız tertemiz, böyle sistematik her şey. Yani hiç yerde bir tane toz, pislik bulamazsınız. Tamamen öyle bir sistemle karşı karşıyasınız arkadaşlar.
İnsanların genelde çok merak ettiği ham madde. Eğer ham madde kötü olursa üründe çalışmaz. Ne ham maddesi kullanıyoruz?
Evet.
Buna açıklık getirir misiniz? Bunu bilmek istiyorlar.
Ürün bazında çok değişir bunlar. Amino asitler, proteinler, o diğer aktif içerikler şeyinde ama genelde bizim şeylerimiz büyük çoğunluğu Amerika ve Almanya menşeli. Premixlerin tamamı Almanya'dan geliyor.
Bu arada ürünümüz bu arkadaşlar. HiQ Nutrition Smash Pre-Workout.
Bebek gibi.
İlk ürünümüz. Kurban olurum ben buna. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu ürün sizi geceleri bile yalnız bırakmıyor. Şaka yaptığımı falan sanıyorsanız bir ışığı kapatalım rica edebilir miyim? Şak şak. Bak. Bak. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Sadece dış görüntüsüyle değil, içeriğiyle de sizlere gerçekten güzel bir şey sunduk. Mesela abi bundaki ham maddeler. A kalite mi, B kalite mi, C kalite mi, ne kalite abi?
Kullandığında etkisini yaşadığında göreceksin.
Abi biz bunu var ya bak.
Kimse yoğurdum ekşi demez.
Bak biz bunu <laughs> evet kimse yoğurdum ekşi demez. Ama bu var ya bu zehir gibi.
Bizim sadece laf değil. İçtiği zaman anlayacak adamlar diyor ki hakikaten yapmışlar.
Biliyorum.
Bu arada bunu tabii kullanırken de gece yatmadan önce kullanmayın yani. Gün içerisinde genellikle.
Ve ölçeği de abartmasınlar yani onu da kesinlikle
Aynen aynen.
Aynen.
söylüyorum.
Arkasında hepsi yazıyor zaten ne kadar kullanacağın.
İçinden yani burada etikette ne yazıyorsa var içinde. Alışkın değil çocuklar çünkü. Yani o yüzden.
Evet evet. Ama ben bilerek biraz fazla atıyorum abi.
Sen at, sen pro oldun artık yani.
Onun için ben fazla kullanıyorum bazen.
Bu arada abi Almanya satış olacak mı?
Biz ilk önce buraya kaliteyi transfer edelim dedik. Oradaki kaliteyi burada bir şekilde üretip piyasaya sunduktan sonra neden olmasın?
Sky's the limit. Kim bilir neler olur. Instagram'dan bunu bir böyle bayağı bir gösterdik ettik falan. İnsanların şimdi en çok sorduğu sorulardan bir tanesi fiyat performans. Şimdi burada 39 servis var. Normalde 30 servis falan oluyor benim bildiğim pre-workoutlarda.
Aynen.
25.
25 falan değişiyor. Piyasada fiyatı ne kadar olacak abi?
Yani fiyat performans.
İnsanların merak ediyor.
Fiyat olarak şöyle, sporcu dostu olacak, tam bir fiyat performans ürünü olacak. Zincir kahve markalarında içmiş olduğunuz bir bardak kahvenin nereden baksanız yarısı kadar bir şey olacak.
Ne kadar olacak yani?
Bir kahveyi ne kadar içiyorsun?
Rahat 15, 16, hatta yemin ediyorum 20 verdiğin oluyor bazen.
Onun yarısı kadar olacak yani.
O zaman arkadaşlar hiç yani hiç şikayet etmeye gerek yok yani.
Tam sporcu dostu.
Bence gayet uygun yani. Hatta sanırım Almanya'dan bile daha ucuz mu buradaki?
Denge ürünlerin fiyatını kıyasladığımızda Almanya'ya göre daha ucuz olacak.
Değil mi? Almanya'dan bile daha ucuz geliyor size. Yani daha ne yapalım?
Sen yapacağını yaptın aynen.
Ben yapacağımı yaptım.
<laughs>
Ben malı getirdim. Tozu getirdim. Zehiri salıyorum piyasaya. Gerisi sizde arkadaşlar. Top sizde.
En çok merak edilen sorulardan biri HiQ markası sporculara sponsor olacak mı?
Bizim için çok önemli bir soru. Sporcuların hangi şartlar altında sporlarını yaptığını, ne zorluklar geçirdiğini biz de görüyoruz. Zamanında bize de sponsor olmak isteyen farklı markalar oldu. Bazılarının şartlarına bakınca sporcuya tam destek verilmiyor burada. Sporcu değil de ben markamı düşüneyim, sporcu benim için önemsiz. Burada biz bunu komple değiştirmeyi düşünüyoruz. Kaliteli sporculara gerçekten hakkını veren, yarışmaya giden, kariyer yapmak isteyen, bunu nasıl eğitimimizde yapıyorsak, diğer ürünlerimizde de yapıyorsak bu markada da bu hepimizin markası. Hep beraber sizlere full destek. Bu markayı hep beraber büyüteceğiz. Buna inanıyorum. Bizi en güçlü kılan Ramazan abi, Tarık abi. Kaliteden hiç ödün vermiyoruz. Burada en çok zaten içimiz rahat ettiği olay da bu. Zaten 3 sene sürmesi de bu markanın arkasında bu kadar sürecin geçmesi de bundan dolayı. Proje geliyor, proje geliyor. Büyük proje. Supplement fabrikası kuruldu.
Avrupa standartlarındaki kaliteyi, ham maddelerdeki kaliteyi bozmadan inşallah devam edeceğiz.
Şu an ilk ürünümüz arkadaşlar. Bu bir pre-workout booster. Tabii ki bunda kalmayacak. Daha bunun whey'i var, gaina'sı var, BCA'sı var, glutamini, daha sürprizler var.
Arginine, her şey. Özellikle green. Buradan bir ufak bir tüyo vereyim. Recep özellikle o konuda çok taktik durumda.
Evet.
En çok beklediğim supplement arkadaşlar. Çünkü artık yoruldum böyle her gün bir kilo ıspanağı çekmek için.
Evet.
Yani mahvoluyor insan. Onun temizliği de bu arada çok zor. Superfood olarak çıkartacağız onu da. Yani benim en çok beklediğim ürün. Bu arada bir de bir arge yapılıyor. Oraya geçsek mi? Orayı göstersek mi?
Biraz da ortamı gösterelim. Evet. Arkadaşlar bu buradan böyle geçiyor. Paketlemesi oluyor. Bir de şurası folyalanıyor. Satışa hazır oluyor. Tabii bunun bir öncesi de var değil mi abi? Burası sadece folyalama. Bir de oraya gösterelim.
Arkadaşlar burada bir maddeye de dokunacağım. Şurada gördüğünüz bu whey protein izolat. Burada ayçiçeği lesitini kullanıyor. Soya lesitini kullanmıyor. Ayçiçeği lesitini alerjik değildir. Ham madde de Amerika'dan geliyor. Bulabileceğiniz en kaliteli whey izolatlardan. Abi bu üründe en çok hoşuma giden ayçiçeği lesitatı kullanıldı. Soya hani genelde alerjilik oluyor ya. Bu gerçekten çok iyi olmuş.
Aynen öyle.
Ona çok dikkat edilmiş. Bu acayip hoşuma gitti. Bu da zaten Ar-Ge çalışması gelecek ürünler için.
Whey mi üretiyoruz abi?
Söyleyelim mi ne olduğunu üreteceğiz?
Söyle abi ya, bizden bunlar.
Whey protein üreteceğiz.
Whey proteini.
Evet.
İzolat.
Whey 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 şakine. Whey protein arkadaşlar. Alıyorsunuz, kaslanıyorsunuz falan. Sürmeli olan o protein tozu var ya. Onu yapıyoruz şu an arkadaşlar. Bol bol üzerinize sürün. Var ya, annem eskiden bunu tuvaletten aşağı dökerdi zararlı bir şey olduğunu sandığı için. Şu an anne fabrikasını kurduk, kendimiz üretiyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu da whey proteinin aroması. Bu çilek aroması, tamam mı? Bunun tadı efsane. Aroma konusunda bir numarayız. Böyle ürüne sadece sen çileksin, sen çilek aromasısın diye fısıldanmamış. Harbiden böyle çilek sanki yiyormuş gibi olacaksınız. Dök!
İnanılmaz bir çilek kokusu alıyorum havada. İnanılmaz canım çekti. En zor tutturulacak şey aromadır. Aromayı iyi tutturursanız sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, şimdi whey protein'in üretimi yapılıyor. Hem bu videoda ilk kez biz de tadacağız. Az sonra tadına bakacağız. Buradaki işimiz bitti. Hadi yukarı çıkıyoruz.
Yeah. Flex up. Yeah. Flex up. Shawty on 10 finna go up. Bring that to the crib, let me show love. Yeah.
Ürün hazır.
Yeni mallar hazır. Bak nasıl biliyor musun? Çilek, çilek anlıyor musun? Bazı ürünler var böyle çilek aroması yazıyor ama ürüne şey yapmışlar böyle, fısıldamışlar böyle. Sen çileksin. Bir deneyelim. İlk defa sizin önünüzde şu an ilk defa whey proteinimizi deneyeceğiz.
Ürünü shaker'da karıştırabiliriz ama shaker'da ürün zaten daha rahat karışır.
Aha.
Ürünün kalitesini göstermek için aslında önce bardakta ve kaşıkla nasıl karışıyor ona bakmak lazım.
Evet. Aha.
Çünkü asıl karışım, dağılım orada önemli. Topaklanma oluyor mu olmuyor mu oradan bakmak lazım.
Evet. Çok doğru. Toza baksana böyle çok fine.
Evet arkadaşlar, şu an ürünümüz.
Yani hiçbir şey yapmadan zaten
Rengini de görüyorsunuz, baya güzel.
Full karıştı ha.
Pembiş pembiş.
Full çözüldü.
Sen çilek misin?
Koyduğumuz su miktarı biraz daha az oldu. Normalde daha fazla suyla karışır ama hani karışımını göstermek için daha az suyla ne kadar karışıyor onu görelim istedik.
Hani aslında bir ölçek attığında suyu dökseydin bu su miktarı okeydi.
Yani bu biraz yoğun oldu.
İki ölçek bayağı attık ya. Ama buna rağmen abi baksana komple çözüldü. Bir de çok böyle rahat yani karıştırıyorsun.
Evet, kim deniyor şu an? Recu deniyor. Abi çok iyi. Bayağı iyi.
Ben de bir deneyebilirim.
Hepsini içme. Nasıl hepsini içme? <laughs> Bana da bu. Ya bana da lazım. Böyle bir tat ben görmedim ya. Yemin ederim ben bizim olduğu için söylemiyorum. İnanılmaz iyi.
Bir tane daha yapalım.
Ben kendime yapayım ya. Dur ikimiz içeriz bundan. Bardakla biraz karıştırması tuhaf oluyor ama. Ne böyle bir topaklanma, ne bir taşlaşma, hiçbir şey yok. 10 numara. Güzel, bayağı güzel. <laughs> Bayağı iyi abi, yemin ediyorum. Bazı güzel çikolatalarda da oluyor çilek aromalı. Böyle ısırıyorsun, arada böyle bir ekşiymiş gibi ama tam çileğin tadını vuruyor böyle.
Şöyle. Bunu direkt böyle içsem de olur var ya. Bunu göstermemin sebebi nasıl çözülümü kolay oldu. Normalde zaten biliyorsun shaker attığımı tak tak bir 3-4 saniye salladım mı hemen açılır. Yani burada açılması bizim için çok önemli.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bunu söylemeyi unuttuk. Kurulan fabrika sadece bir prototip. Türkiye'ye daha büyük ciddi yatırım yapılacak. Her şey bir işte sistematik nasıl yapılır, işte izinlerdi vesaireydi falandı filandı. Bu ilk aşamaydı arkadaşlar. Bunun tabii ki daha devamı gelecek. Valla çok heyecanlıyız. Gurur verici bir şey aslında. O kadar sene sabrettik ve sonunda artık kendi ürünlerimizle harbiden böyle içimize sine sine sizlere pazarlayabileceğimiz, hiçbir konuda çekinmeyeceğimiz bir ürünle geldik sizlere ve bu en önemlisi olandı. Biz bunu her zaman söylüyoruz. Sizleri rakam olarak değil, insan olarak görüyoruz. Söz konusu hele ki sağlık olunca hassasiyetle sürekli yanaşıyoruz. Bakalım neler olacak, zamanla göreceğiz.
Bu arada inanılmaz güzel bir tadı. Şaka yapmıyorum. Mükemmel. Hiç şakam yok. Zaten kendiniz denediğinizde bunu göreceksiniz. İnanılmaz iyi. Öğün vaktim gelmişti. O yüzden iyi geldi. Ama tabii ki yetmez. Öğün de yiyeceğim. Heyecanlıyız. İnanılmaz mutluyuz. Sabrettik ve sonunda hep beraber başardık. Denediğinizde kafa yiyeceksiniz. Whey protein izolatın altta gördüğünüz gibi üretimi vesaire olacak. Ama Ar-Ge çalışması vesaire hepsi yapıldı. Ürün olarak gelecek yani. Tek üründe kalmayacak. Onu da söyleyeyim burada.
Gelelim asıl ürünümüze. Şuradan açıyorsunuz. Tamam. Önce şu silimi şuradan tak diye böyle yapıyorsunuz. Gerisi zaten böyle. Duyuyor mu? Duyuyor mu? Bak. Çift koruma, çift. Böyle biraz gaddarca açtım ama ürün. Şaka yapıyorum lan, her şeyi çekme. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir ölçek suyumuzun içine atalım ve bakalım neler oluyor. Şu an daha karıştırmadım.
Tadı var ya inanılmaz iyi.
Nimm zwei, kennst du? Ein und nimm zwei bonbonlar gibi böyle.
Yani düşünün, bunu içtiğinizde inanılmaz bir antrenman atıyorsunuz. Çok iyi. Tadı zaten spicy lemon. Sanki pre-workout içer gibi değil. Pre-workoutlarda genelde beni rahatsız eden böyle çok kimyasal bir tat var. Ağır bir tat. Bunda öyle bir şey sıfır.
Benim kendi tecrübem mesela pre-workoutlarda hiç sevmediğim, böyle gerçekten nefret ettiğim, içiyorsun, sporunu yapıyorsun, spor bittikten sonra ruhani bir bunalıma giriyorsun böyle. Kötü hissettiriyor sana böyle, kendinle savaşıyorsun, iç huzursuzluk bir şeyler oluyor böyle.
İç huzursuzluk.
O bunda katiyen yok. En önemli, benim en çok dikkat ettiğim oydu. O bunda katiyen yok. O yüzden rahatlıkla. Tadı 10 numara.
Evet, ben sadece tadı için gerçekten. Geçen kim? Ali demişti, Ali kamera arkasında. Ali demiştin ya abi tat için bu içilir sadece demiştin ya, tadı bile çok inanılmaz güzel. Şimdi hepsini içmek istemiyorum yoksa
Buradan eve koşarsınız.
biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu zaten öyle tat olarak da içmeyin. Bunu antrenmandan 10 dakika 15 dakika önce.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizlere yaptığımız ürün hoşunuza gider. Bu arada HiQ'nun sayfasını takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Burada bulunmayan ortaklarımıza da selamlarımızı iletmek istiyoruz. Kadir abiye, Murat abiye, Mahmut abiye buradan bol bol selamlar. Onların da ciddi burada emekleri var arkadaşlar. Onlara da teşekkür etmek istiyoruz buradan. Bizlere böyle bir imkanları sundukları için, bizlerle beraber bu işe giriştikleri için de onlara çok teşekkür ediyoruz. Bizim böyle kalite takıntımızı bildikleri için onlar da aynı şekil, onlar da tam böyle kalite takıntılı insanlar. Güzel işler anca böyle böyle ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Biz de güzel iş yaptığımızı düşünüyorum. Ufak bir sürprizim daha var. Çok eğleneceğiz. Çok güzel, keyifli vakit geçireceğiz. Bunun da buradan haberini vereyim. Ben söylemeyin bir şey, dur. Demeyin yani.
YouTube canlanacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
<laughs> Şöyle YouTube'u şöyle bir sallayalım ya.
YouTube bayağı bir canlanacak.
Şöyle bir sallayalım, bir kendine gelsin ya. Ortam böyle bir garipleşti, anlıyor musunuz? O yüzden arkadaşlar enerjiniz bol olsun.
Smash'iniz bol olsun.
Smash'iniz bol olsun. Bizi takip edip desteklemeyi sakın unutmayın. Her şeyin en güzeline layıksınız. Sponsorluk çalışması için alttaki e-mailden bizlere ulaşabilirler. HiQ'nun e-mailine. Ciddi çalışmalar yapacağız inşallah önümüzdeki süreçlerde.
Bu markayı hep beraber büyüteceğiz.
Aynen.
Sonuçta hepimizin markası. Ben son olarak da şunu da söylemek istiyorum. Hakkınızı helal edin. 8 aydır video gelmiyor. Neden gelmiyor? Artık gördünüz, öğrendiniz. Büyük proje dediğimiz buydu. Supplement fabrikası kuruldu. Biz de sizleri özledik ama bu gibi konular çok önemli ve hassas. Hem ekonomiye katkı olacak hem size katkı olacak. Sıradan bildiğiniz bir şey değil. Bu video o yüzden de bizim için çok önemli.
Evet.
Değer verdiğimiz bir video. Güzel videolar çekeceğiz. Uzun bir zor bir süreç geçecek. Sertifikalar olsun, Ar-Ge çalışması olsun, bu fabrikanın kurumu olsun. Tarık abi, Ramazan abi, diğer iş ortaklarımız Kadir abi, Murat abi, Mahmut abi, onlar arka plandaki kahramanlar. Görünmeseler de onların çok büyük katkısı var burada. O yüzden önemli olan her daim yaptığınız işte kaliteyi bozmayın, insanları kandırmayın, hakkı neyse onu verin.
Kesinlikle.
Her daim başarılı olursunuz.
Evet.
Ağzına sağlık. Eyvallah abi. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Yarışmayı soruyorsunuz. İlk yarışma videomuzu sen çekmiştin, hatırlıyor musun?
Aynen.
Bundan 6 sene önce. Çok sorular geliyor. Hocam neden yarışmıyorsunuz vesaire. Kısa bir sakatlık geçirdim. Kasıklarımda bir olay olmuştu. Benim için sağlık önemli olduğu için o süreçte yarışmaya katılamadım. Ama bundan sonra hani Allah'a şükür bir şey yokmuş. Ben kasık fıtığı falan sandım. Çok şükür öyle bir şey yokmuş. Hazırlıkları yapıyorum. Gelecek videolarda da zaten Bunları daha detaylı şekilde antrenman videoları olsun, beslenme olsun, yarışma süreci olsun, bunları size göstereceğim. Bunu da burada söylemiş olayım. Benden bu kadar.
Abi sizler de bir şeyler söylemek ister misiniz güzel takipçilerimize?
Aynen.
No.
<laughs>
Tabii ki, tabii ki söylemek isteriz. Çok güzel bir işbirliği oldu. Güzel kaliteli insanlar bir araya geldi. Kaliteli bir iş çıktı. Bu süre zarfı içerisinde de çocuklarla beraber çok bir araya geldik. Çok kafa patlattık. En ufak detaylarına kadar çok ciddi anlamda çalıştık. Kalite takıntılılar bizim gibi. Sizler için asla ve asla kaliteden ödün vermeden en iyi ürünü çıkartmak için, yanlış mıyım?
Doğrusun. Biz bu işin ithalatıyla başladık. Bir ara kısa bir ihracatımız da oldu. Sonra bu arkadaşlar gelip başımızın etini yediler. Şimdi imalatını da yapıyoruz.
Ama en iyi şekilde.
İnşallah sizler de beğenirsiniz.
Anne oğlun artık toz satıyor, toz.
Hadi şimdi kafamızı çekiyoruz. Sıkışmasın. Allah'a emanetsiniz.
Aynen. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Seviyoruz sizi ve görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Shredded.
Shredded.
Boom!